Belediyesi öncülüğünde The Green Park Hotel Kartepe Kayak Kulübü'nün desteğiyle gerçekleştirilen organizasyonla Kartepe'li çocuklara yönelik kayak kursları start aldı. Kartepe Belediyesi Kış Spor Okulları kapsamında gerçekleştirilen kurslar ücretsiz olarak yirmişer gruplar halinde beş eğitmen nezaretinde haftada iki gün süreyle dörder saatlik periyotlar halinde verilmeye başladı.
Evet, bravo. Evet, kar sapanı yaparak iniyoruz. Yap kar sapanı, yap kar sapanı.
sekiz on beş yaş grubu Kartepe'li çocuklar salı ve perşembe günleri Kartepe Belediyesi'nce ücretsiz otobüslerle nakledilip kayak yapmanın teknik eğitimlerini aldılar. Kar seviyesinin el verdiği dönem içinde eğitimlerin süreceğini belirten Başkan Karabalık, kayak sporunun yaygınlaşması için ellerinden geleni yapacaklarını vurguladı.